Hadi canım.
Emre Kunda benim kardeşime mesaj atmış. Benim kardeşim kale boş gol atmıyor.
Diyorsun. Ver şunu. Da aşkım baksana salak bu ya.
İnanmıyorum ya.
Deyip bitişik yazmış.
Ne yapacaksın? Adamla roman mı yazacaksın? Ya Duman'la haberleşmediği için şükretmemiz lazım. Ayrıca sen tipine bak. Güzel gülüyor. Kariyeri daha da güzel. Dünyanın en iyi 10 orta saha oyuncusundan bir tanesi. Ayrıca çok hızlı. Ayrıca 90 dakika boyunca hiç durmadan koşabiliyor.
Sen nereden biliyorsun Gökçe bunları? Sol ayak falan.
Sen neden bilmiyorsun bunları?
Ne acaba?
Kızım, eskiden prensler vardı, şimdi futbolcular var. İkisi de aynı para. Hele bir de canım eniştem transfer olursa... Of ne zengin olursunuz ya.
Gökçe daha neler ha? Bize ne parasından? Yalnız okey bir mesajı hak ediyor.
Allah aşkına çiçekli emoji ne ya? Gülücüklü bir şeyler göndersene.
Sus be karışma. Bak.
Ne yazmış?
Olur beraber de kutlayalım. Öğrensin sana. Yürü.
Sen ne kadar gıcık bir tipsin ya. Allah aşkına sen neyini seviyorlar anlamıyorum ki.
Soğanca bak be.
Ne yazdı?
Olur akşam o şekilde çocuklarla buluşalım.
Beni aldı. Gel beni aldı sakın. Bak ben taksiyle gelirim bilmem ayağı yapmıyorsun. Evden alsın seni.
Gökçe ben şöyle yapayım mı aşkım?
Ha.
Bütün bu aşamaları aradan çıkarayım. Direkt eve çağırayım ha?
Mantıklı olur, çok güzel olur. Zaten bütün erkeklerin derdi seks. Bunların da boğa olduğunu nitelendirirsek ya onu oklarınla öldür ya da kırmızı pelerinle ahıra sok. Bebeğim. Ha.
Sen en son ne zaman asmıştın?
Pisleşme ya.
Yanıyorsun, senin kafa geçmiş.
Pisleşme.
Vay
Pisleşme.
O zaman Gökçe'cim ben şöyle yapıyorum aşkım.
Söyle.
Bu boğaya bir kırmızı elbise alayım gideyim. Hı? Anca hakkından gelirim. Öpüyorum seni. Dikkat et kendine.
Benim yerime de giy. Benim yerime de giy.
Nefes al. Leyla Hanım merhaba.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii. Şöyle vereyim, siz çekersiniz. Çekerim. Gülümseyin.
Leyla Hanım, ben çok büyük bir hayranınızım. Bir fotoğraf çekilebilir miyim?
<laughs> Tabii ki çekilebiliriz.
Gel. Ay çok tatlısın. Sakin ol. Sen de gelsene. Gel gel. Gel. Cheese.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ne demek. Hoşça kalın. Şu imla kılavuzunu alacaktım da.
Selam.
Selam.
Ne haber?
İyi. Senden ne haber?
İyi.
Selamun Aleyküm abla.
Oh, aleyküm selam gençler. Halı sahaya mı buradan?
Ya bizim çocuklar ya. Beraber eğleneceğiz bu akşam. Ocean'a mı gitsek acaba? Hem magazinde olmayız orada.
Evet, lütfen magazin olmayalım.
O zaman atla da basayım.
Basayım derken?
Şu canavarı yeni aldım. Biliyor musun? Ateş ediyor.
Ben de sana hediye almıştım.
Kimin romanı bu?
Türkçenin diyebiliriz. Basayım diyordun sen en son.
O zaman atla.